Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle garip bir tane oyun oynayacağız. Oyunu hiç bilmiyorum yalnız. Şu kamerayı da açarsak. Açmasak mı ya kamerayı? Reisim. Neyse. Böyle oynamak zorundayım. Merhabalar. Şu an kameraya bakıyorum. Gözüm bakın yanda çünkü. Bir tarafta şu var, bir tarafta. Klasiğe girelim. Tabii ki de burada yani. Tabii ki de Insane seçeceğiz. Insane seçeceğiz. O sırada Easy seçen benim. Ben. Sigmalık belirtisi. Ya da gitsin. 2500 liramız varmış. Ya burada olmadı. Burada hiç olmaz, tamam. Kamerayı kapatmıştım. Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Gel bakayım. Böyle açıklamadan okudum. Garip garip adamlar var. Şurada yükseltmeleri de var. Birinci şu ilk şey oluyor. Onu yükselttim şu an. Aa, bu çubukçuları yükselttim. Şurada garip bir şey var. Ben onu yuvarlak için alırım. Bu arada 2x yaptım. Böyle çok yavaş oluyor. Ben onu yuvarlak için alırım. Bakın şu. O dolunca, şuradaki bar dolunca o bara da bir şey yaparım. Ok çizerim. Aa, şu bar. Şurada bir tane bar var ya. Ha işte. Aa, şu var. Buraya geldiğinde şey oluyor. Şuradaki tuşa basınca çat diyor. Daha güzel bir adamlara geçiyoruz. Mesela şu an biz çubuklar var elimizde. Garip garip birileriyiz. Şu an hepsini bir arttırmak isterim. Pardon, unutmuşum. Bir de burada 250'ye bunu aldık. Buraya kule ordumuz mudur nedir? Bakın mesela direkt koyalım bir tane, bakın. Kule şeyimiz. O kadar adam gelince oluyor. Derken çağ atlayabiliyoruz. Bakın onlar var, kömürlüğü var. Garip bir yeri var. Ama bizim artık böyle ve karakterlerimiz de değişti. Mesela bakın bu adam nasıl koşuyor. Kılıççı. Onlar da çağ atladı. Şunu hemen silelim. Burada bunu koyalım. Bakın bu adamlar bize yakınlaşınca bu onlara vuracak.
Şu an bunu da bir yükseltelim. Aha, göstermek için bir şey koymayacağım mı? Bakın şimdi gelince nasıl olacak. Bakın nasıl oluyor. Orada o kuleyi savaşıyorum. Orada ikimizin de kuleleri var. O kuleler yıkılınca ölüyoruz. Çok anladım artık, yeter. Biraz da oyun oynayalım. Şunun kilidini açalım. Özel karakterler oluyor her çağda. Onların kilidini açmak için de 600 TL'ye satın alıyoruz. Burada da daha çok para kazandıran şey var. Burada özel gücümüz var. Yıldırım özel gücü. Bunu kullandığımızda bütün düşmanlar ölüyor. Öyle. İkinci katmana gireceğim. Hayır, geliyorlar. Pas. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. Adamsın lan. Kule okçusu olmasaydı orada kulemiz gittiydi mesela. O yüzden çok önemli kule okçuları. Okçuları. Lale lale. Bu arada kule okçularının şeyi de var, hasarı da var. Yükseltelim. Bir de menzilini de yükselttim. Bakın ta nereden nereye vuruyor. Her çağın kule okçusu var bir de. Bunlar yeni çağa geçti zannettim. Aşırı korktum. Buradan da yükseltiyoruz işte. Aslında oyun bak böyle 1x. Ama ben 2x oynuyorum. Çünkü 1x aşırı fazla yavaş oluyor. 1x ay 2x oynuyorum derken 2x oynadım. Şu an oynarıyorum. Oyunu zaten ilk oynayışım. Çağ atlama gelmiş. Bunlar çağ atlamış bile. Neyse biz de şimdi atladık. Hemen bunu alalım. Hadi şu kule okçumu sileceğim. Çünkü bakın burada yeni kule okçularımız var. Okçu demişim. Yeni kule garip bir tane bir şey var. Bakın onlarda da var. Vurun lan yaşlı büyücüler. Hadi lan büyücüler. Mal büyücüler vursanız. Hadi yıkarsınız, yık artık şu kuleyi ya. At geliyor. Bir tane de kurt adam yollayalım. Bu arada yükselteceğim şu. Ya oğlum şu özel gücü kullanma bak. Özel gücü kullanırsa buradaki herkesi öldürürüm bak. Şurada bir şey var bak, parlıyor. O özellik işte. Onu kullanınca herkes ölüyor dediğim gibi karşı ordudan herkes ölüyor. Evet. Evet.
Bir sürü büyücü yolladım. Hadi lan büyücülerle. Oha! 3000 hayvan sınıfı. Bunu satıyorum. Daha iyisine geçiyorum. Bunu satıyorum. Daha iyisine geçiyorum. Bakalım, duracağım. Hiçbir şey atmayacağım. Acaba bizim şu kule şeylerimiz var ya. Garipten baykuş mu ne? Onlar sıkıyor ya. Acaba onlar şey yapabilecek mi? Koruyabilecekler mi? Tek başına. Bakalım koruyabilecekler mi? Şu iki velet. Koruyorlar ha. Vuruyor, iyi vuruyorlar. Tamam artık. Bu arada çarpma gelmiş. Onlar hala bu mal çağda. Okçular geldi bu arada. Her çağının bu arada özel gücü farklı. Şunları da artık satalım. Yeni çağının şeylerini alırım. 2000'e de bunu aldım. Tamam. Vur. Ben niye öyle bir ses yaptım şimdi durduk yere ya. Hadi vur be. 400 TL'sin, o kadar pahalısın. Bir vuramadım var ya, çok bok gibisin. Bak okçular işe yarıyor, az önce gördüm. Hele çok birleşik oyunca bayağı işe yarıyorlar. Bunların özel gücünü kullanayım mı? Ama sıkıştığımızda bir şey, tam öleceğimizde falan kullanırsam kullanırım da biz ölmeyeceğimiz için hiç kullanmayacağım. Ay le le. Kullan. Uy bakın yukarıda oklar yağıyor. Bu yani, başka bir şey yok. Bak bir sürü okçu yavdım. Yavdım ne ya? Bakın bunlar çok iyi gidiyorlar. Bak bak bak. Şunun menzillerini yükseltirsek daha çok olacak. Daha iyi olacak. Bizim zaten bunlar var ya, şu iki tane mal. Onlar iş yapar. Şunu da yükseltmek isterim. Şu. Tamam. Rock'u yüksel, metalı koy. Bu arada bunlar bizden daha çok daha önce çar atlayabilirler. Yani başka şeye. Çar işte ya. Aa gidiyorlar sanki kule. Kule gidiyor sanki. Nah gidiyor. Tamam, 10 tane oldu bile. Go go, let's go. Let's go.
İki tane de baykuş malından çağırdım. Hadi üç tane olsun. Hadi hadi acıdım. Dört tane. Ama ben çok acıyorum. Beş tane baykuştan çağırdım. Daha da çağırmayacağım. Bunlar da baykuş çağırıyor var ya. Oğlum kulelerinin canı aşırı az. Çağrı atlıyoruz. Aa, çağrı atladılar. Siz çağrı mı atladınız? Biz de atlarız lan. Atla. Top gelmiş oğlum, topu aç. Topun kilidini aç. Türk topu lan, Türk var. Türk bayrağı var şurada. Türk yıldız var işte. Türk bayrağı değil de. Top hangi üçte? Bunu yükseltek. Hadi. E, şunları silmeyi unutmuşuz. Sel. Bunu koyalım. Sel. Tamam, iki tane topumuz oldu. Paramız gelince daha güçlü topları da alacağız. Ya bak mesela buraya süper gücü de bu. Bomba yağdırıyor. Bu yani. Bu ya. Evet, artık ben şunlardan birini sileyim de. Paramız yetmiyor. Benim mantık. Hayır. Ya bombalar dokunmazsan bu arada geçirmiyorlar. Bizim şeyler var yani, bomba kuleleri. Şurada iki tane. Yükselteceğim, üç tane yapacağım. 3000 liraymış ya. Oha çüş. Ha nereye vuruyorsun lan? At biraz daha 60'ta gelsin. Bir dakika, ben bomba please. Hadi haydi. Tamam, artık şunlardan birini silerim. Hadi para gel. Oh. Bakın artık topa bak nasıl oldu. Bırakacağım. Acaba geçirecekler mi? Bu arada net geçirmezler. Uy uy uy. Aslanlarım benim, hiç geçirmezler. Ananın. Ay pardon. Oğlum yeni çağrı geçmişler. Oha oğlum, askerler ne alaka? Asker ne alaka bu arada? Sat sat sat, acil sat. Al ikili ikili füze aldım lan. Tak derken gününüzde açılıyor. Acil para, acil para lazım.
Şu arkadaki taramalılar bayağı iyiymiş. Bu arada bunlar 3000'ü takmış oğlum. 3000 nereden buldun 3000 lirayı? Bak burayın da mesela özel gücü bu. Bakın bu çok iyi benim attığım. Baksana nasıl vuruyor, tarıyor. Ve öldü. Tank açabilsek 400 liraymış bir de ya. Aha tank geliyor. Onlardan da tank geldi. Bizimki geçti öyle nasıl vuruyor aslanlarım. Roketler de yandan geliyor. 4500 liramız yok, fakiriz. Gel. Geçirmeyin, kulenin canı azalıyor. Hop hop hop. Dur dur dur. Bundan sonra hangi çağa geçeceğiz acaba? Askerlerdeyiz şu an. Asker çağındayız. Gel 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 baba. İkinci şey yapabilir miyim? 4000 istiyor ya. 4500. 4500'ü biriktirip alacağım lan. Özel güç kullansam mı kullanmasam? Zaten kullanmaya gerek yok şu an. Bizimkiler bastı geçiyor yani şu an. Hiç kullanmaya gerek yok. 4500 lira da olacak bu arada. Kır onu kır. Kırsan oğlum. 3 tane daha yolladım. Hepsi talet için. Sigma talet. Hepsi senin için talet. Oha! Uzaylı çağına geçtiler. At normal tekli füzeyle yap. Uzaylı çağı ne lan? Bundan sonra çağ yoktur herhalde. Uzaylı çağına kadar yerli adam yani. Şeyin de şeyi. Gelin lan biz de uzaylı çağıyız. Daha çağ yok. Evet daha çağ yok. Sel sel. 5000'e takacağım. 5000'e taktım. Lan. Oha bu ne lan bu? Olmadı şimdi. Hepsi öldü ama ya. Neyse şu ne? Bak burada bir şey var. Dev lan bu. Bu dev demek ki oyunu devle bitireceğiz. Veya bilmiyorum yani. Belki de bitirmeyeceğiz. Devre bitecek o 100.000 lira. Şey. <laughs> Allah bende de var. Huu. Hepsi öldü. Huu. Kilidini 5000 açıyoruz. O 100.000 lira. Ay kilidini 5000 açıyoruz. Kendisi 10.000 lira. Evet bir şey yok. Hiçbir şey değil. Kal az ya. İkinci geliyor. Bam. İkinci geldi. Tam bırakacağım, acaba geçebilecekler mi? Bıraksam.
Geçebilirler mi? Şu an acaba bakalım kuleyi geçebilecekler mi? Geçemezlerse geçiyorlar oğlum. Geçemiyorlar. Aa, arkama yaslanayım ben o zaman. Ama şunu yollamaya bak. Aa, 5000'e direkt bunun kilidini açtım. Zaten arkama yaslanıp gitsem bile yani. Yani oluyor. Şu an hedefim 10.000 lira. Bana iyisinden 10.000 lira lazım. O adamı ikili tabancayla nasıl gidiyor? Bizim adama bak nasıl hepsini aldı lan. Al benden aynı uzay. Şu velet hızlı uzaylı var ya, o ne kadar vuruyor lan. Gel bakayım. Lan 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 lan. Hadi siz topluca bir ölün bakayım. Gel lan, benimki daha güçlü. Gel gel. Hepiniz gelin lan. Şu tekli çok havalı ya. Aha geliyor. 10 binlik geliyor. Oo, şunlar sat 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 sat. 1500 liramız oldu. 15.000 liramız lan var lan. Benim aklıma bir şey geldi. Şimdi bunu geçebilirler mi? Asla. Param gitti. Sat oğlum şunları. Tamam tamam, geri param geldi. Geliyor, dev geliyor. Oo, oo. Bu ne lan? Yer titriyor orada. Uy, boom. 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 Videoda 18 dakika olmuş. Uy, nasıl onu vuruyor bu ya? Tamam. Bu kuleyi alacak herhalde. Yani net alır yani. Bir tane de şöyle bir şey atalım. Boom. Nasıl vuruyor? Boom. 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 Kazandık. Victory. İyi. Tamam, böyle başarı yapmışız mı? Başarılar var galiba. Tabii. Togobon.
Oğlum ne oluyor? Oyundan niye çıktım ki ben ya? Video bitti zannettim. Tam neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Sonlandıralım. Son son son. Eğer isterseniz çekerim yeni bölümünü. Bu oyun garip bir oyuncu. Çağat ama garip bir oyundu. Ben bunu galiba bugünlerde yayınlarım çünkü montajı uzun sürebilir. Ama bugün yayınlarım yani. Neyse, çok konuştuk. Ben size bye bye diyorum. Siz de bana bye bye değil. Bye bye.